Hepinize selamlar. Bugün tavşanlarıma bir çuval dolusu maydanoz aldım. Evet. Bayağı bir yemişler ama şu anda yemiyor tabii, kokluyor. Bunlarda da bir huy var. Ee, maydanozun sapını yemiyorlar. Ee, normal kendi maydanozu yiyorlar. Bakın. Tipe bakın. Heh. Bu da dişi tavşan. Böyle yan yan bakıyor. Niye yan yan bakıyor bilmiyorum ama bakıyor işte. Tavşan gel. Tavşan gel. Hiç ben dinlemiyor bunlar ya. Yemin ediyorum bunlar hiç ben eskiden çok sözümü dinler, dinlerdi bunlar ya. Tavşan gel. Ye lan. Ye. Ben size aldım lan bunu. Bunları da çok sevmek istiyorum ama kendilerini elletmiyorlar kolay kolay. Bak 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 bak. Oy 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 oy. Tipe bak ya, Allah'ım çok tatlı bunlar ya. Kulaklara bakın ya. Kulaklara bakın ya. <laughs> Şimdi bunu çevirdim az önce. Ee, maydanozları görünecek şekilde bakın bunlar yiyorlar yani. Sapını değil de bunu yiyorlar işte. Maydanozun kendisini yiyorlar. Heh, bak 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 bak. Ya bu çok akıllı bakın bu var ya bu, bu. Birazcık sevebilir miyim ya? Ya kaçma hemen ya. Dokunuyorum gidiyor hemen ya. Bu zaten eli hiç kendini elle, elle, elletmez. Neyse önemli değil. Hadi bakayım. Afiyet olsun. Afiyet olsun.